Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Aslında durum pek iyi değil aslında arkadaşlar. Kuşlarımızda hastalık var. Sebebini bilmediğimiz, nedenini bilmediğimiz bir hastalık var arkadaşlar. Zaten geçen videoda da gördünüz. Kuşlarımızın çoğu mefta, yani yavrularımızın çoğunu kaybettik. Hatta bakın, yeni yavrularımız da ölmüş bunlar da. Hep böyle oluyor arkadaşlar. Eziyorlar ya. Bilmiyorum ama hep yavrular böyle ezilerek öldüler. Hiç yavru alamadık. Ama kuşlarımızda da bir halsizlik, bir durgunluk var. Şimdi onlara bir tedavi uygulayacağız. Hastalık nereden geldi bilmiyorum ama bu tavuklardan geldi büyük bir ihtimal arkadaşlar. Tavuklardan hastalık geldi büyük bir ihtimal. Hani şöyle gördüğünüz gibi kuşlar durgun. Şurada ön tepemiz durgun. O sabuni durgun arkadaşlar. Bir tane sabuni şurada durgun. Oradaki sabuniler durgun. Hani kuşlarımızın çoğu durgun. Bakacağız, bir tedavi uygulamaya başlayacağız. Gerçi uyguladım dün. Pantramisinle. Pantramisin nerede? Yemin içinde. Pantramisinle bir tedavi uygulamaya başladık. Bu tetramisin pantramisinin aynısı. Şuna bir tedavi uyguladık ama yani bir başlangıç yaptık. Sularına bir mililitre verdim. Şimdi biraz kuşları dışarı çıkartalım. Bir hallerine, hatırlarına bakalım. Hani arkadaşlar ben uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum. Hani yıllardır bakıyoruz ama hani uzun zamandır böyle bir hastalık gelmedi kuşlara. Ya ben bunun sebebini bilmiyorum. Yabancı kuş sokmuyorum ama yani büyük bir ihtimal tavuklardan arkadaşlar. Tavuklar benim buraya geliyor. Tavuklardan bulaştı diye tahmin ediyorum. Yani başka bulaşmasının pek imkanı yok. Geçen videoda da bahsettim. Yani yavruları hep kaybettik. Yani yavrular hep gitti. Çoğunlukla ezilerek ölüyorlar ama bakalım şimdi bir tedavi uygulayacağız. Oluyor yani. Ya da büyük bir ihtimal kümesi temizledim ben arkadaşlar. Bundan bir iki ay önce kümesi temizledim. Bu kümestendir diyeceğim artık ama bilmiyorum. Onu da temizlediğim çok oldu ya. Ya çok değil. Bir ay falan oldu herhalde. Videolarda var. Kümesi temizlediğim zaman oldu. Hani bakın Yani kuşlar bayağı bir durgun yani. Zaten gördüğünüz gibi de yavru da alamıyoruz. Şurada bir tane sabunimiz kafa sallıyor. Bakın. Artık bulacağız yani sebebi neyse. Hani sebebini bulsak ilacını yapacağız ama sebebini bulamadığımız için ilacını da yapamıyoruz. O yüzden direkt pantramisin. Bir pantramisinle bir giriş yapacağız yani. Sularına bir giriş yaptım. Pantramisinle. Hasta çok ağır durumda olan kuşlara mecbur vuracağız bir pantramisin. İğne şeklinde uygulayacağız. Öbür durgun kuşlar da sularına koyacağız yani arkadaşlar. Artık bir şekilde bir tedavi uygulamaya başlayacağız. Oluyor geliyor bazen böyle yani ne kadar sakınsak sakınalım. Ne kadar üstüne düşsek düşelim. Hastalık geliyor yani arkadaşlar. Ona yapacak bir şeyimiz yok şu an. Ama bakacağız yani. Yani gelme ihtimali %90 tavuklardan diyorum ben ama. Çünkü buraya gelip onlar da yemleniyor. Buraya ben buğday falan atıyorum. Onlar da geliyorlar burada yemleniyorlar. Yemlenince pisliyorlar. Neden diye sorsanız burada kapalı kümeslerdekilerde hiçbir problem yok. Onları dışarı salmıyorum böyle dışarıda şey olsun diye. Bunları dışarı saldığım için. Bunları dışarı salıyorum. Onları dışarı salmıyorum. Onlarda hiçbir şey yok yani arkadaşlar. Onlar gösterelim. Onlar yerlerinde duruyorlar. Onlarda bir sıkıntı yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hatta burada susamilerden bir takım yavrumuz da var yani bakın. İki tane yavrumuz var, erkek orada. Erkeği de çekin. İki yavrumuzun ikisi de yani maşallah yeme düştüler neredeyse hemen hemen arkadaşlar. Bunlarda bir sıkıntı yok. Olan bunlarda. Neden bunları dışarı salmıyorum? Ya da kuşlardan falan mı geldi artık? Ne bileyim ama onları böyle dışarı salmıyorum. Onlar hep içeride kapalı. Bunlar dışarı salıyoruz. Bunlar bir şekilde kapıyor herhalde arkadaşlar. Bakın. Şurada sabunimiz delibaş oldu. Bunlar da böyle. Gerçi biraz pantramisin işe yaramış gibi. Ben bayağı bir şey vardı ama durumları biraz iyi gibi gözüküyor. Yani düne nazaran. Sularına ben bir litre suya bir milim tetramisin verdim. Şimdi o sabuniye bir iğne vuracağız. Şu sabuniye iğne vuracağız. Şu sabuniye vuracağız bir iğne. Dumanlıya vuracağız. Bir tane de beyaz vardı ama sakin. 3-4 tanesine iğne şeklinde gireceğiz.
Öbürlerine suya katacağız arkadaşlar. 3 gün pantaramisini sularına deneyeceğim. Evet, sabunumuz sallabaş olmuş yani arkadaşlar, bakın. <laughs> Dönüyor. Demek ki salmonella oldu ama ne bileyim, bakacağız arkadaşlar. Neyse. Şimdi şunlar şöyle olsun. Ben kapatıp öbürlerine iğne vurayım arkadaşlar. Hatta iğne vururken de göstereyim biraz. Siz de görün. Arkadaşlar ilaçları hazırladık. Şurada pantaramisin veya tetramisin. Bu da B12. O da flag ama şeyin, ne derler ona? Nidazol. Nidazol'un şeyi. Şöyle şu başta şu yavrudan bir başlayayım. Şuna biraz nidazol içireyim arkadaşlar. Biraz nidazol içsin. Bize bir pantaramisin yapayım ona. Görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz mu? Şuradan şöyle hafif 0,30 milim vurduk mu yeter. Şurada bir tane de şeyimiz var, ona da verelim. Susamimiz var. Ya aslında vallahi kursaktan mı bağırsaktan mı bilmiyorum ama şöyle, hatta insülin iğnesi, ama insülin iğnesine kalın geliyor bu arkadaşlar. Şöyle 0,30 milim. Buna da vurduk. Şu sabuneye de vuralım arkadaşlar. İçti veya içmedi. Sana vurmuşuz. Bir daha vuracağız maalesef. Susamiye vurduk, sabuniye vurduk. Bir tane beyazımız vardı altta.
Şu dumanlımıza da vuralım. Bu çok hafiflemiş ya. Kuruma mı var? Ne var artık sende be hayvancık? Sana ben o zaman bir hayvanda kemik kalmamış arkadaşlar. Bunda kuruma var büyük bir ihtimal. Kurumaya da panteramisin birebirdir yani. Biraz da şey verelim sana. Elimizi bir yıkayalım. Bu ince uçludan çekemiyoruz arkadaşlar bunu. Tetramisini. Kalın uçlu iğneyle çekiyoruz anca. Yağlı bir ilaç olduğu için ince uçludan çekilmiyor. Ben de kalın uçluyla çekiyorum. İnce uçluyla vuruyorum. Şimdi canlanmış. Bu tedavide hemen sonuç alacağınız diye bir şey yok arkadaşlar. Birkaç gün, hatta bir iki haftada sürebilir yani. Bu bizim en eski sabunimiz. Dişi sabunimiz. Sabunimizin hepsi hasta galiba. Sen de gel. Şuna da vuralım bir tane. Bir tane de sakin beyazımız var ama hangisi sakin beyaz? Onu ilaç verince göreceğiz. Sana da vuralım bir tane. Toplamışım kendine ama. Bunda kursak sorunu vardı. Çiçek mi var? Evet, sende çiçek var.
Sana o zaman bir tane gamatap satalım yavrum. Bunda çiçek var arkadaşlar. Sana bundan vurmayacağım. Sana bir şöyle belgemecik vuracağız, vereceğiz onu arkadaşlar. Bunda hiç çiçek var. Hop, düşme. Bu pahalı bir ilaç. Bu seni hemen düzeltir. Şimdi bir de yem atmadan önce de suluklarını alıyoruz arkadaşlar. Şöyle suluğu bir gösterelim. Şöyle yere bir çeksin. İlaçlı su vardı bunda. Başta bir çalkalayalım. Şimdi ben buna B12 vereceğim arkadaşlar. Berovit B12 olur. Ya B12 vitamini derseniz onlar verir, böyle çok hastane kokan bir ilaç bu arkadaşlar. Berovit B12 de olur yani. Bunları direkt sularına vereceğim. Şöyle 1 kiloya 1 milim arkadaşlar. Şöyle bakın 1 milim şu. Nerede? Gözükmüyor. Gör işte 1 milim dediğimiz şu şey işte arkadaşlar. Suya atacağız bunu. Şimdi 1 kilo da su vereceğiz. 1 kilo suyu böyle ben göz kararı şey yapıyorum. Göz kararı. 1 kiloya 1 milim. Zaten bakın sapsarı oldu şey. Bu çok vitamin yani o. B12 vitamin. Kursağına iyi geliyor. Bağırsaklara iyi geliyor. Bunu da koyduk. Şimdi bir tek beyaz kaldı. Bir tane beyaz. Onu da bakalım yeme. Şöyle yemle atalım.
Yeme gelmeyen beyazımızı, hangisi yeme gelmezse o beyazı şey yapacağız. Bakın o sabuni. O sabuniye vurmadık. O sabuni bakın sallabaş arkadaşlar. Kanat sesi hiç yok. Öbür sabuni yukarıda. Yeme gelmeyen hasta zaten arkadaşlar, görüyorsunuz. Yeme gelmeyen kuş hasta. Yem yemeyen kuş hasta arkadaşlar. Beyaz yiyor. Neyse arkadaşlar, bu şekilde devam edeceğiz. Bakalım. Panteramisinle, Beravit'le bir deneyeceğiz. Kurtarabileceğimizi kurtaracağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Kuşlarımız eğer hepsi ölmezse videolarımıza devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar.